UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray ile karşılaşacak olan İngiliz ekibi Liverpool, İstanbul'a ulaştı. Yarın saat 22.00'de Rams Park'ta oynanacak olan mücadele öncesinde hazırlıklarını tamamlayan Arne Slot'un öğrencileri, İstanbul'a hareket etti. İngiliz ekibi, saat 20.30 sularında İstanbul Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nden çıkış yaparak kendilerini bekleyen otobüse bindi ve alandan ayrıldı. Kafilede yer alan futbolcular. Liverpool kafilesinde yer alan futbolcuların listesi şu şekilde: Alisson, Gomez, Endo, Van Dijk, Konate, Kerkez, Wirtz, Szoboszlai, Isak, Mac Allister, Salah, Bradley, Jones, Gakpo, Ekitike, Mamardashvili, Robertson, Woodman, Frimpong, Gravenberch, Ngumoha.